Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte spor vlog çekiyoruz. Arkadaşlar şu an dükkandayız. Bu sebepten dolayı bir tık sessiz oluyoruz ve asla unutmayacağımız şeylerden biri kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Şimdi hızlıca hazırlanmaya geçelim.
Şu an çok sıcak ya arkadaşlar. Gereğinden fazla sıcak olmaya başladı havalarda. Yani niye bilmiyorum ama bu yaz sıcağı çok kötü oldu ya. Hava çok sıcaklaşmaya başladı. Yaz tatiliniz nasıl geçti? İnşallah benim gibi güzel geçmiştir. Yani bu durumda tatile gitmeyi çok istedim ama havuza gittim. Yani tatile giden de var, havuza da giden. Siz tatile giden mi yoksa havuza giden mi? Yorumlara yazın. Şimdi ben hazırlandım arkadaşlar. Hızlıca spor yoluna gidiyoruz.
Biz dükkandan çıktık. Spor salonuna doğru ilerliyoruz. Spor salonunda kamerayı başlatacağız. O zaman görüşürüz. Arkadaşlar biz hala yürümeye devam ediyoruz. Yol mesafesi çok uzun olduğu için şimdi hemen spora çok yaklaştık. Spor salonunda görüşürüz. Arkadaşlar <laughs> şimdi spor salonuna geldik. Şimdi hemen hızlıca içeri giriyoruz. Hadi gelin. Arkadaşlar biz şimdi spor salonuna girdik. Şu anda ben soyunma odasındayım. Kombinim şekilde. Burada sular falan var, çantalar. Şimdi içeride maç yapıyorlar. Bizim kadro şaka mı? Çocuk kadrosu o kadro. Şimdi saatimizin gelmesini bekliyoruz. Saatimiz gelince arada bir ufak çekimler yapacağız ve sonrasında spor sonrasına geçeceğiz. Hoşçakalın. Arkadaşlar biz soyunma odasındayız. O zaman antrenmanın dönüşünde görüşürüz. Arkadaşlar antrenmanı çekemedik maalesef çünkü bayağı kalabalık ve yoğundu. Şimdi dönüşe geçiyoruz. Yolun yarısında görüşmek üzere. Arkadaşlar şimdi spor salonundan çıktık. Eve, dükkana doğru yürüyoruz. Yolun yarısında tekrar görüşmek üzere. Arkadaşlar biz spordan dönüyoruz söylediğim gibi. Bugün çok yorucu hareketler yaptık. Saçım başım dağıldı. Yani ısındık ilk başta. Sonrasında smaç falan çalıştık orada bu şekilde. Smaç falan çalıştık ama bayağı hocalar sıktı ve aynı hareketi 4-5 kere yapmış olabiliriz. O kadar sıkıntı çektik. Neyse o zaman birazdan tekrar görüşürüz. Arkadaşlar biz dükkana geldik. Çantamı dükkana bıraktık. Çok ağırdı.
Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.